Birinci hikaye bitti. Geçmiş olsun Sumru.
Ah, bu uğultu, bu tiktaklar dursun. Çıldıracağım Turgut.
Her taraf taşla çevrili.
Ne kadar ömrümüz kaldı?
otuz sekiz dakika on beş saniye. Zaman gözümüzde ne kadar kıymetlendi değil mi?
Benim için değil. Geçsin bu zaman, ne olacaksa olsun.
Hah, ne olacağı malum.
Ölüm mü? Hayır, ben ölmek istemiyorum.
Hep öyle. Kim ölmek istiyor? Bir gazetede röportaj okumuştum. Yarım saatlik ömrünüz kalsa bu yarım saati kiminle geçirmek isterdiniz diye soruyorlar. Herkes de en beğendiği insanın adını söylüyor. Siz de herhalde son yarım saatinizi benimle geçirmek istemezdiniz.
İnsanın öleceğini bile bile geçireceği yarım saatin ne değeri olabilir?
Niçin olmasın?
Ben yaşamak istiyorum. Kurtarın beni buradan.
Zavallı. Hayatın boyunca bir defa bana güvendin, o da fos çıktı.
Sana güveniyorum. Gene güveneceğim bugün de yarın.
Yarından bahsetme. Yarın diye bir şey yok. Sadece yarım saat var. Kahretsin. Burasını herhalde su sarnıcı diye yapmışlar. Açılmasına imkan yok. Çaresiz.
İnsanın aciz olması kadar kötü bir şey olamaz. Kendi ölümüme yanmıyorum. Allah'ın cezası adamın biriydi. Senin için üzülüyorum. Gençsin, güzelsin. Bugüne kadar yaşadığını zannet. Halbuki boş. Kendi kendini aldatmışsın. Bense kadınlardan da, zevklerden de burama kadar doluyum. Kalbim adeta nasır bağladı. Artık benim için kadınlar hep aynıdır. Halbuki sen öyle değilsin. Sevmemişsin. Eğleniyorum sanarak kendini avutmuşsun. Boşuna yaşamışsın. Sana acıyorum.
Yeter, bana acımanı istemiyorum.
Doğru. Bu sayılı dakikalar içinde ne senin bana ne de benim sana acımamız boş.
Az evvel dediklerini reddederim. Ben senin bildiklerin gibilerden değilim. Boşu boşuna yaşamadım. Sevdim. Bunun için de iftihar ediyorum.
Sevdin mi? <laughs> Yok canım, inanmam.
İnanıp inanmamak da serbest. Ben ancak korkacağım, çekineceğim insanı sevebilirim.
Böyle biri çıktı mı karşına?
Evet.
Bak buradan su boruları geçiyor. Duvarlarda su damlacıkları olduğuna göre burada bir ümit var gibi.
Turgut! Turgut! Kendine gel Turgut! İlk defa senden korktum. İlk defa senden çekindim. Beni böyle bırakıp gidemezsin. Senden çok şeyler bekliyorum. Senin yanında senden başka kimseden korkmuyorum. Ölümden bile. Hatta beraber öleceğimizi düşündüğüm zaman seviniyordum. Ne güzel, ne mutlu bir ölüm olacaktı bu. Turgut!
Sumru, söylediklerini duydum, doğru mu?
Yalancı! Beni söyletmek için bu numarayı yaptın.
Seni seviyorum Sumru.
Hani kadınlar hep aynıdır diyordun?
Evet, bu fikrimden vazgeçmiyorum. Kadınlar hep aynıdır.
Niye?
Yalnız aynı olmayan tek nokta bir erkeğin eğleneceği kadınla evleneceği kadını ayırt edebilmesinde.
Ya kalbinin nasırlaşması?
Onların hepsi laf. Beş dakikamız kaldı, acele etmeliyiz. Birbirimizi böylesine kuvvetli bir sevgiyle sevdikten sonra yaşamamız lazım. Bu sefer de bu tarafı deneyelim. İki dakikamız kaldı, çabuk.
Seni seviyorum. Prense çok şeyler borçluyuz. Bizi ölümle burun buruna getirmeseydi birbirimizi sevdiğimizi itiraf edemezdik.
Doğru. İkimiz de öylesine gururlu, öylesine kendini beğenmiş insanlardık.
Gidelim. Prensin bindiği gemiyi Çanakkale'den çıkmadan çevirtelim. Alo, polis müdüriyeti mi? Ben Turgut Can. Prens İsmail e, isimli biri hakkında büyük bir ihbarım var. Ne? Yakalandı mı? Ne diyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Evet evet, benim, benim söyle. Ne? Aynur'u mu kaçırmışlar? Çaktım. Sumru'nun yerine kaçırdılar. Aydın'la Ferit beni beklesin, hemen geliyorum.
Ne olmuş?
O herifin prenslikle filan ilgisi yokmuş. Orta şarka kaçakçılık yapan bir firmanın şefiymiş. Polis ne zamandır peşindeymiş. Vapura binerken onu ve çetesini kıskıvrak yakalamışlar. Nereye böyle Rafet Bey birader?
Ha? Olamaz. Olamaz böyle bir şey. Mazhar Bey öldü. Ben öldürdüm onu. Öldürdüm. Öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben. Sizi Mazhar İplikçi'yi öldürmek suçuyla tevkif ediyorum.
Geçmiş olsun.
Emrinizdeyim. Kaç lan. Kaç lan. Emrinizdeyim.
Babacığım, sen beni nasıl tanırsın?
Seni mi? Allah'ın bana verdiği bir ceza olarak. Afacan, inatçı, şımarık, gözü pek, daha sayayım mı?
Kafi. Ama aslında ben hiç de öyle değilim. Yazık, sevgili babam bile beni iyice tanımamış.
Ha. Peki sen nasılmışsın bakalım?
Şimdi gördüğün gibiyim.
Sen ağlıyorsun ama Sumru. Neden? Niçin be kızım? Deminki sözlerimi geri aldım. Sen benim biricik kızımsın. Hadi söyle bakayım bana neden ağladın?
Çünkü... Çünkü ben aşık oldum da ondan.
Aşık mı oldun? Sahi mi?
Hele şükür. Aşık olduğun adam eğer davulcu ile zurnacı değilse... Çekinme söyle. Kime aşık oldun bakalım?
Turgut'a.
Turgut'a mı? Şu bizim Turgut'a.
Neden bir şey söylemiyorsun babacığım?
Ben gösteririm o ırz düşmanına.
Ama onun hiçbir suçu yok ki.
Sus! Siz kadınlar hep aynısınız.
Beyefendiciğim, beyefendi hazretleri Turgutcan teşrif ettiler efendim.
Çabuk söyle ona buraya gel. Buraya gel. Seni bu vazifeden kovuyorum.
E, fakat efendim ben...
Sus! Fazla konuşma. Seni kovuyorum. Seni kovuyorum dedim ama... Sumru'yu da sana veriyorum.
E, fakat beni şaşırtıyorsunuz.
<laughs> Aferin, <laughs> aferin Turgut. <laughs> Şu kızı sen adam ettin. Bundan sonra da al bakalım Mesude. Allah'a çok şükür. Bana bugünleri de gösterdi. Ha, hemen düğün hazırlıklarına başlayalım. Ne dersiniz çocuklar? Ferit!
Emrinizdeyim beyefendiciğim.
Elbette emrimdesin köftor. Bu gece hazırlan, kulüp on iki midir nedir, oraya gideceğim.
Emrinizdeyim beyefendiciğim.
Vay! Başım, başım, başım. Vay karnım. Çabuk bana viski prin getir.
Emrinizdeyim efendim.
Anlarsın ya. Bana bak Turgut. Madem ki Sumru'yu sana veriyorum, gözüm arkada kalmaz. Anlarsın ya, bundan sonra ben de hayatımı yaşayacağım. Ne de olsa erkek erkeğin halinden anlar. Değil mi ya?
Helal mi?
Helal, sabaha kadar.
Ana vıj!
Hayır, mahşere kadar.
Sen de babam da bana kadınlar hep aynıdır derdiniz.
Evet, ne olmuş?
Bence yanlışınız var. Asıl erkekler hep aynıdır demek lazım.
Bunu da nereden çıkardınız?
Nereden olacak? Baksana babamın haline. <laughs>